Merhaba arkadaşlar, 2025 yılının ilk videosuyla geldim. Bu ay okuduğum kitapları paylaşacağım. Daha doğrusu geçen ay 2024 yılından son okuduğum Aralık ayındaki 13 tane kitap. Her birisi iyiydi. Birkaç tanesini sonraki videolarda göstereceğim. Artık beğendiklerim veya beğenmediklerimin içinde gelecekler. Onları kısaca geçeceğim. Diğerlerini hemen anlatmaya başlayayım. İlki ilk defa okuduğum bir klasikti. Yar Yayınlarından çıkıyor. Sakindi Oranın Şafakları. Bu bir Rus romanı. İkinci Dünya Savaşı'ndaki Ruslarla Almanların savaştıkları bir bölgedeki çok kısa bir kesit anlatıyor. Kahramanı da çok az. Böyle savaş deyince büyük bir çarpışma veya mücadele aklınıza gelmesin. Bir erkek astsubay var ve emrindeki erkeklerden çok şikayetçi. Savaş anında böyle bir atıl kalmış, böyle bir küçük bir bölgede çalışıyor. Orada da fazla bir aksiyon, macera yok. Erkekler de kadınlar ve alkolle takılıyorlar. Bir üstüne şikayet ediyor ve adam da diyor ki büyük komutanı öyle mi öyle diyor. Buna 6 tane kadın gönderiyor. Alkol yok, erkek yok, sen istedin diyor buna. Bunlarla da burada bir keşif gezisindeyken bir sabotaj Alman birliğiyle karşılaşıyorlar ve bunlar onu durdurma adına bir mücadeleye giriyorlar. Her bölümde de bu kadınların savaş öncesindeki ne yaptıklarıyla birlikte savaş anında da göstermiş oldukları mücadeleyi anlatıyor. Çok küçük bir kesit anlatıyor. Bir günlük veya iki günlük bir maceralı durum anlatıyor. Aslında siyasi kitap gibi duruyor ama siyasi söylem içinde neredeyse az. Savaş karşıtı bir kitap okumak isterseniz şiddetle tavsiye ederim. Güzel bir kitaptı. Özellikle içindeki güçlü kadın kahramanlarından dolayı. Bu kitabı daha sonra paylaşacağım, söyleyeceğim. O kitaplardan bir tanesi bu. Bu da ayın tragediyası, tiyatrosu, romanı diyelim. Euripides Troyalı Kadınlar, Troyalı Kadınlar. Burada da Truva Savaşı bitmiş. Truvalılar savaşı kaybetmişler ve kadınlar paylaşılıyor. Esir olarak, köle olarak satılıyor. Normal halktaki vatandaşların hepsi gitmiş ama asilzade olanlar soylu sınıfındaki kadınları paylaştırıyorlar. Artık kim kime gidiyor onlara karar verilmiş. Çoğunluk kadınlar, çok az erkek var içinde buradaki tragediyada. Bu da yine bir savaş karşıtı söylem diye düşünebilirsiniz. Aristokrat sınıfın araya giriyorlar. Çok güzeldi, bunu çok beğendim. Özellikle yani tavsiye ederim tragedya okumayı seviyor iseniz. Arada korolar var, ağıtlar var, soylu insanlar var. Her biri bir yere gidiyor, dağılıyorlar. Yani onların bir araya geldiklerindeki konuştukları, yani o müthiş hiç fethedilmemiş, hiç savaş kaybetmemiş surlarıyla ünlü Truva'nın o Truva atının girişi, o sahneleri yeniden böyle gözlerinin önünde canlandırmaları, dağılmaları, parçalanmış aileler, hayatlar çok iyiydi ya, güzeldi bu da.
Bir sonraki kitabımda Oz Büyücüsü Frank Baum. Bunun 13-14 tanesi var. Fantastik bilim kurgu türünden seçtim. Daha çok fantastik. Daha çok da genç yetişkinlere hitap ediyor. Bunu 10-11 yaşından geçmiş herkes okuyabilir. Çok böyle derin mevzuları, ağır metinler okumayı sevenlere bu kitap çok hafif kalır. Çünkü içinde böyle büyük bir edebiyat yok. Bu kitap da sevildikten sonra abimiz bunun serilerini de çekmiş. Yani ondan fazlasını çekmiş ama yayınlanmış bir ikincisi var. O kitabı da aldım. Gelecek veya gelmesini bekliyorum. Burada da Dorothy isimli bir kahramanımız var. Anne ve babasını kaybetmiş. Teyzesi ve eniştesiyle birlikte evde kalıyor ve büyük bir fırtına geliyor. Fırtınanın yaklaştığı zaman da yatağıyla birlikte o fırtınanın içinde, hortumun içinde kayboluyor ve Oz diyarına gidiyor. Orada kendine arkadaşlar buluyor. Köpeğiyle birlikte oraya düşüyor. Yani basit böyle tatlı metinlerden öyle söyleyelim. Güzel böyle vakit geçirmek isterseniz böyle biraz kafa dağıtmalık kitaplardan diyebiliriz bunun için. Bu da Ayın Kurgu Dışı kitabıydı. Önder Kaya, İmparatorluktan Cumhuriyete Azınlıklar. Buradaki azınlıklar 3 tane azınlık aslında öyle söyleyelim. Ermeniler, Rumlar ve Yahudiler. Daha çok bunların bölümler halinde gidiyor ve her birisi sırayla gidiyor. İlk önce de İslamiyet ve İslami dönemdeki bu insanlara bakış açısını yansıtmış. Küçük bir girişi var orada. Ondan sonra Tanzimat ve Islahat Fermanı'na kadar ki olan azınlıklar, onlar nasıl yönetiliyordu, hakları nelerdi? Yani çok böyle güzel anekdotlar vardı, örneklerle açıklamıştı. Bir sonraki de zaten en büyük bu azınlıkların haklarını elde ettikleri ya da vatandaşlık haklarının değiştiği, anayasal sistemin değiştiği dönem Tanzimat ve Islahat Fermanı. Ondan sonra da Cumhuriyet ve Cumhuriyet sonrasına kadar olan dönemdeki işte özellikle bu bölgede yaşayan Ermeniler, Rumlar ve Yahudilere bakış açısını veya onlarındaki toplumsal değişmeleri incelemiş yazar. Bu da çok beğendiğim kitaplardan bir tanesiydi. Tek beğenmediğim kısmı eski bu fermanlar, yasalardaki metni olduğu gibi almıştı. Yani uzunlar vardı. Gerçekten hepsi Osmanlıca, Farsça, Arapça karışımı, Türkçe karışımı metinler olduğu için onları anlamak zor. Daha doğrusu anlamak imkansız diyelim. Tercüme kısımları da vardı ama gerçekten hani bu konuya bir ilginiz varsa yani bunu okuyun derim. Bir sonraki kitabımda Daniel Defoe, artık kaçarı olmayan, yani kitap okuyorum diyen herkesin mutlaka bir şekilde önüne gelen okuduğu kitaplardan uzatılmış ya da kısaltılmış metinleri, sadeleştirilmiş. Bu böyle iki kitaplıkmış. Ben bir tanesi zannediyordum ama bu Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe'un adaya düştüğü, kurtulduğu ve ondan sonra da dünyanın çeşitli bölgelerinde maceralar yaşadığı bir kitabı varmış. Ayrı bu iki kitabı birleştirilmiş. O yüzden biraz da böyle zorlanarak yani okumaya başladım. Yani 500 sayfa bir adada tek başına bir insan ne yapar diye düşünüyordum. Bir 300. sayfadan sonra artık yeni maceralar başlıyor.
Bu da acayip kitaplardan bir tanesi. Yani sadece macera kitabı olarak okursanız iyi ama o 1700'lü yıllarda kölelik, sömürgeleştirme, fethetme, asimile etme, bunlar böyle insanın güzel, iyi bir şeymiş gibi anlatılıyor ama burada fark ediyorsunuz ki o zamanki ile şimdiki insanların algı seviyeleri çok başka, öncelikleri çok başka. O zaman için bir İngiliz, işte ne diyelim bir Protestan, bir beyaz insanın bir yere gidip orayı yani ehlileştirmesi, fethetmesi, oraya medeniyet götürmesi, kültür götürmesi gibi yani bakış açısı şimdi çok başka bir yere gidiyor. Yani çünkü gittiği yerde karşılaştığı insanlar var. Daha sonraki büyük maceralarında da öyle. Gemilerle gidiyor bir yerlere. Farklı insanlar, farklı medeniyetler tanıyor. Parasal işler içine giriyor. Böyle çok böyle subliminal mesajların olduğu da bir kitap diyebilirim buna. Başka bir gözle okursanız güzel bir kitap. Bu da ayın öykü kitabıydı. Aşk Yaşama Çok Uçuk. Birinci ve sonuncu giriş ve sunuş bölümleri var. Pardon, çıkış bölümleri var. Bitirmesi. Bir de içinde 3 tane öykü var. Toplam 5 tane var. Ben bunlardan 2 tanesini beğendim. Zaten kitabın arkasında bir deneysel çalışma olduğunu söylüyor. Bir kitapta bir deneysellikle ilgili bir şey geçiyorsa mutlaka ki hiç alışılagelmişin dışında bir şey yapıyordur. Bu size belki yadırgatıcı da gelebilir. Bu da böyle değişik bir tarzı vardı. Sadece iki tanesi beğendim. Bazı yerler çok anlaşılmaz öyküler. Bu abimiz de vefat etmiş ama çok fazla da kitabı var. O iki öyküyü beğendim ama. Bu da ayın Güney Amerika Edebiyatı diyeceğim. Aslında yazarı İspanyol bir yazar ama kitabın bir kısmı Meksika'da başladığı için öyle düşündüm. Daha çok da hani Meksika, Portekiz, Güney Amerika ülkeleri hep bu kültürün birbirinin devamı olduğu için böyle düşündüm. Kitaba 9 puan verdim. Yani uyuşturucu ve kötü şeyleri anlatmamış olsa ve bazı böyle çok fazla yabancı şey gelmemiş olsa gerçekten 10 puanlık bir kitaptı. Sonra baktım dizisi falan yapılmış. İlk bu kitaba kadar olan kısmı yapılmış. Sonra aradan uzun zaman sonra kitabın devamı niteliğinde 2 sezon daha çekilmiş. 180'den fazla bölümü olan bir dizi uyarlaması var. Çok beğendiğim kitap oldu çünkü bu. Bir kadın karakter anlatıyor. Sevgilisi Meksika'da uyuşturucu karteline çalışıyor ve başıma bir şey gelirse diyor, bu telefon çalarsa diyor, bir çıkış kaçış planı yapmışlar. Sen bunu devreye sokacaksın ve kaçacaksın diyor. Ve kitap birinci sayfasında böyle başlıyor. Bu hiçbir şeyden habersiz bir uyuşturucu kartelinde çalışan bir adamın sevgilisi olarak Meksika'dan İspanya'ya kaçıyor ve bambaşka bir Teresa, sanırım Mendoza'ydı soyadı, tam hatırlayamıyorum. Başka bir hayat, başka bir şey başlıyor.
Aklınıza gelen her şey var bu kitabın içinde. Özellikle aksiyon ve macera okumayı seviyor iseniz kaçırmayın derim. Gerçekten yani kalın bir kitap olmasına rağmen çok böyle akıcı, hızlı giden bir kitap. Çok beğendim bu kitabı. Herkese bunu tavsiye ederim. Böyle bıçak sırtı kitaplardan bir tanesi buydu. Ayın seri kitaplarının ilki 5 kitaplık İçsel Kentler kitaplığının birinci kitabı Aşk Merdivenleri, Anais Nin. Beni şaşırttı. Çok böyle vurucu, sarsıcı bir kitap bekliyordum doğruyu söylemek gerekirse. Çok bu yazarın böyle tarif ederken çok dobra, hatta erotik yazarlık seviyesine kaçıyor diyenler vardı. Böyle bir şey hiç bir anlamda kitabın içinde yok. Kitabın ön sözünde kitapla ilgili bir şeyler söylüyor zaten. Çok fazla değişime uğramış zaman içinde. Başı, sonu, içine bölümler eklenmiş, çıkarılmış. Öyle olunca bu size net bir şekilde zaten biraz böyle toplama kitap olduğu hissini uyandırıyor. Çünkü çok başı sonu belli değil. Hikaye net bir şekilde devam etmiyor. Sonraki 4 bölümdeki çıkacak önümüze kahramanların adeta bir giriş niteliğinde onlarla ilgili kısa kısa bilgiler veriyor. Yani onları da çok net tanımıyorsunuz. Böyle bir muğlak da bir anlatım var. Ya çok beğendiğim bölümleri var. Hiç de beğenmediğim bölümleri var. Aslında bunun tam anlamıyla değerlendirebilmek için diğer 4 kitabı da okumak lazım. Bu 2. Dünya Savaşı zamanında başlıyor. Bu da ayın polisiye kitabıydı. 9 puan verdiğim, çok beğendiğim kitaplardan bir tanesiydi. Agatha Christie. Tüm bu anlattığım ve anlatacağım kitapların içinde hepsini ilk defa okuduğum yazarlardı. Bu hariç yani yıl bitmeden bir kitabını daha okumak istedim. Çok elimde kitabı var çünkü. 5 Küçük Domuz, Hercule Poirot'un kahramanı olduğu kitaplardan bir tanesi. Farklı olarak da buradaki zanlı ve maktul ölmüş, üzerinden uzun bir zaman geçmiş ve artık o zaman küçük 5 yaşında olan bir kız annesi babasını öldürüyor. Babası zaten ölmüş ve annesi de bu olaydan sonra ceza alıyor ve o da hapisteyken yine ölüyor. Ölmeden önce de bu küçük kıza kendisinin masum olduğunu söylüyor. O zamanki 5 yaşındaki çocuk büyümüş ve Herkül'e geliyor. Artık bu davayı çöz diyor. Benim aklımda soru işaretleri var diyor ama dava o kadar net ki hiç böyle açık bir kapı yok yani. Her şey belirgin. Yine de o zamanki o avukatlardan, savcılardan, hakimlerden başlayarak ve bu kitabın adını da verdiği 5 küçük domuz dediği 5 potansiyel o günkü ölüm olan evdeki 5 kişiden bir tanesinin katil olduğunun potansiyel katil adaylarının içinden bir davanın sonuçlanmasını okuyoruz. Kitabın sonuna kadar en küçük bir sürpriz belirtisi yok diyebilirim yani. O kadar böyle kısıtlı gidiyor. Hiçbir şey yok ama sonunda çok büyük bir balon patlıyor. Gerçekten yani polisiyelerin içinde okuduğum en büyük sürprizlerden bir tane. Hani ne çıkabilir artık hiçbir şey kalmadı, bitti, tükendi dediğimiz yerde bir şey patlatıyor yine yazar. Çok beğendim. Beğenmediğim kısmı Bu 5 kişiye olay anını anlattırdığı bir yerler var, yazdırdığı bir yer var mektup halinde. Buradaki bazı yerleri aynı şeyi 5 farklı kişiden de dinliyorsunuz. Girişteki bazı yerleri var. Herkesin yemek yediği, herkesin bir şeyler yaptığı, herkesin birbirinin şahit olduğu şeyler var. Aynı şeyi 5 kişiden farklı dinleme kısmı biraz sıkıcıydı. Onun dışında yine bildiğiniz gibi içinde hiçbir safsatanın, uzatmanın olmadığı güzel bir kitaptı. Bu da yine ilk defa okuduğum yazarlardan bir tanesi. Maylis Besseriye, İrlandalı bir yazar. Üçüncü Bahar. Bunu beğendim ama bu kitabı İrlanda edebiyatına, kahramanı Samuel Beckett, Samuel Beckett'a aşina olanlara veya sevenlere, onun kitaplarını okumuş olanlara tavsiye edebilirim. Ancak bu ilgilisini yani sevebileceği tarzda bir kitap. Çünkü Samuel Beckett'ın bir edebi tarzı var. Monolog, bilinç akışı, böyle kendiyle ilgili karmaşasını, zihinsel sorunlarını anlattığı, yalnızlığı anlattığı bir edebi tarzı var. Yazar da bu kitabı yazarken bu tarzı benimsemiş aynı zamanda. Hem kahramanını almış hem de kahramanının edebi tekniklerini de kullanmış, öyle söyleyelim. Burada 83 yaşındaki Samuel Beckett Fransa'da 3. Bahar isimli bir bakım evinde artık son anlarını yaşıyor. Hem 3. Baharını yaşıyor, bir anlamda kitap da böyle gidiyor. Aynı zamanda da o bakım evinin de ismi. Fransa'dan gelişi İrlanda'ya, James Joyce'la olan ilişkisi, onun işte kanatlarının altına girmesi diyelim, başka şeyler, birçok şey vardı ama kullandığı teknik itibariyle de biraz zor bir kitaptı, onu söyleyeyim. Ama ben çok beğendim. Benim favori yazarlarımdan, çok sevdiğim bir insan Beckett. O yüzden ben beğenerek okudum. Bu kitapta Kıtlık. Bunu da bir sonraki videoda anlatacağım ama yani muhtemelen bunu çok sevdiğimi düşünebilirsiniz. Ve son kitabımda Tanrı Vernon Little DBC Pierre. Yani o kadar arada kaldığım kitaplardan bir tanesi. Kitabın bir tarafı, yani kitaptan inanılmaz nefret ettim. Bir tarafını da o kadar beğendi ki tam olarak bir yere de koyamadım. Beğendim veya beğenmedim bile diyemedim. Bu yıl okuduğum son kitap buydu. Niye beğenmediğim kısmını söyleyelim. Çok fazla küfür var ve sabit abimiz var burada bir 15 yaşında. Teksas'ta bir okul katliamının suç ortağı olarak yargılanıyor ve kitabın başından sonuna kadar anlatıcı bu 15 yaşındaki çocuk ve her şeye küfür ediyor. Yani fixte bir küfürü var. Dönüp dolaşıp bunu ediyor. Bir de Nike'ları var. New Jordan Nike almış.
Her sorunun, her bölümün başında sonunda mutlaka gözü bu Nike'lara gidiyor. İnsanlar bu Nike'lara bakıyor. New Jordan'larına bakıyor. Hepsi böyle büyük büyük kocaman harflerle, puntolarla yazılmış. Bunu niye böyle insanların gözüne sokar gibi yazıyorlar bu kitaplarda? Bundan da nefret ediyorum. Birkaç tane daha böyle bir şey okumuştum. Yani PR'ın, böyle reklamın edebiyat içindeki bu kadar yer alması benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani bu çocuk mesela bir yere giriyor, sorguya giriyor. Hemen diyor Nike'larımdan çıkan diyor seslerle diyor işte kafamı yere eğdim diyor, gözüm diyor Nike'larımla geldi diyor. İşte bir yere girdim diyor, herkesin diyor bakışları diyor bir yandan Nike'larıma çevrildi diyor. Bunu dönüyor dönüyor belki 100 kere hem bu küfürü hem bu Nike'larını bir yerde bir şekilde bu edebiyatın anlatının içine sokuyor ve bu sizi çıldırtıyor. Sevdiğim kısmı ise artık Amerika toplumundaki işte aklınıza ne gelirse ki bu işte silahlanma, bireysel silahlanma, okul katliamları orada çok artık popüler bir hale geldi. Neredeyse her ay birisi bir ergen yani alıp gidiyor ki onların da o çocukların da silahlanması, uyuşturucu, göçmenlik, ırkçılık, Meksika sınırı bir anlamda yazar orada bütün tuşlara aynı anda basmış Amerikan toplumunu, insanları ilgilendiren ve bunların da çok iyi anlatıldığı bölümler vardı. Gerçekten anlıyorsunuz. Bir de bu kitap böyle daha böyle enternasyonel, uluslararası insanlara da hitap eder. Daha böyle kısıtlı veya benim gibi gelenekçi insanlara çok fazla hitap etmiyor. Çünkü çok fazla o Amerikan kültürüyle ilgili öğe var içinde. Onlar da bu yeme içmeyle ilgili yani konuşma tarzları onlar da böyle. Bir de arkasında da yazıyor. Alıklar Birliği ile birkaç kitapta falan karşılaştırılmış ama en çok Çavdar Tarlası'ndaki çocuklara çok benziyor. Onun böyle daha gelişmiş ve daha güzel bir versiyonu gibi düşünün. Ben o kitapta hiç sevmemiştim, onu söyleyeyim. Yani onu sevmiş insanlar bu kitaba kesinlikle bayılırlar. Daha güzeli, daha gelişmişi gibi düşünebilirsiniz ama o 15 yaşındaki o çocuk, ergen kafası, her şeye küfreden, nalet eden, hani niye geldim ben bu dünyaya tarzı. Bir de garip yani. Çocuk mesela mahkemeye gidiyor, yargılanacak. Ya 30'dan fazla insanın katledilmesinin suç ortağı olarak yargılanıyor. Annesi arabası bozuk diye mahkemeye gelmiyor mesela. Hiç bize uymaz böyle şeyler. Yani kabul edemezsin. Yani oradaki o ailedeki birey ya da ergen ebeveyn ilişkisini de bir anlamda gözünüze sokuyor. Yani öyle bir kitaptı diyelim. Bu yılın son videosu buydu aslında da ilk videosuydu okuduklarım olarak da. Bundan sonraki iki video çok beğendiklerim ve hiç beğenmediklerim, nefret ettiklerim olarak gelecek. Yine bu yıl içinde yani sevdiklerinizi gönderirseniz, paylaşırsanız çok memnun olurum. Buraya kadar da izlediyseniz teşekkür ederim.